Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Oyuncak paketleri açacağız. Bugün bir paket aldım, Iron Man. İsterseniz bir açılımını yapalım. Şurada arkasında karakterler falan var. Batman, Hulk, Superman falan. İsterseniz açılımını yapalım. Açalım ya. Arkadaşlar paketi açtım. Açımı biraz uzun sürdüğünden videoyu durdurdum. Arkadaşlar arkadan ışığı falan yanıyor şuradan. Şu düğmeye bastığımızda. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar isterseniz... Ay bu arada şey söylemeyi unuttum. Elleri oynuyor. Bacakları hareket etmiyor. Ve ışığı kapatıp şu ışını bir deneyelim. Kapattık ışığı. Şimdi sadece ışığı göreceksiniz. Vay, gerçekten çok iyi bir ışığı var. Kamerayı bir tutayım. Neyse arkadaşlar, oyuncak paketleri serimizin ilk videosu burada bitiyor. Görüşmek üzere, hoşçakalın.